Merhaba arkadaşlar. Set 24 birinci soru. ABC üçgeni biçimindeki kağıt A köşesi CB üzerine gelecek biçimde CD boyunca katlanmıştır. CAB açısı 64 derece, CDA üssü açısı 78 derece olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar CD boyunca katlandıysa bakın şunu unutmuyoruz katlama sorularında. AC uzunluğu A üssü C uzunluğuna eşittir. Aynı şekilde AD uzunluğu da A üssü D uzunluğuna eşittir. Ve katlama sorularında şuradaki açıortayı koymayı da ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar nasıl üçgenler? Eş üçgenler arkadaşlar. Şimdi bakın 64 dereceyi katladığımda şu A üssü açısı ne olur? 64 derece olur. Şimdi şu tepedeki A açısını bulmaya çalışalım. Bakın A artı 64 artı 78 eşittir 180 derece. Yani A ne geldi arkadaşlar buradan? Attım karşıya 142, 38 derece geldi. A gördüğüm yere o zaman ne yazıyorum hemen? 38 derece yazıyorum. Burası açıortay olduğu için şu açıda 38 derece değil mi? Bana sorulan yer neresi? A, B, C açısı. Şuraya da gelin alfa diyelim. O zaman ABC üçgeninde iç açılar toplamı yapalım. 64 artı 38, 38 daha 76 artı alfa eşittir 180 derece ise şurası ne yaptı arkadaşlar? 140 derece yaptı. Attım karşıya. Alfa ne geldi? 40 derece geldi. E şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci soru. ABCD dörtgeni biçimindeki bir kağıt ABC eşkenar üçgen ve ACD ikizkenar dik üçgeni gibi ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı iki bölmeden oluşmaktadır. ACD bölümü AC doğrusu boyunca katlandığında D noktası D üssü noktasına gelmektedir. Buna göre alfa açısı kaç derecedir? Arkadaşlar şu katlanmış şeklin üstüne hemen orijinal şeklimi çiziyorum bakın. Katlama sorularında bunu kesinlikle yapıyorsunuz. Orijinal şekli çizin arkadaşlar. Şöyle. Şimdi <clears throat> bakın. Şurası dikmiş. İkizkenar dik üçgen diyor. O zaman şu açım 45 derece. Şu açım 45 derece olmalı. İkizkenar dik üçgense şu eşitlikleri de koydum. Bu da eşkenar üçgenmiş. O zaman şurası 60 derece. Doğru mu arkadaşlar? Şu tepe açısı 60 derece. Şurası da 60 derece. Kullanmayacağız buraları ama yazalım arkadaşlar. Şimdi 90 derece ise şöyle katladığımda bakın şu açı kaç derece olur? 30 derece olmalı. Katladığımda şu eşliği de yazalım. Bakın şurası AD, AD üssüne eşit. Doğru mu?
O zaman şu açıya kaç derece kalıyor? Bakın şuraya katladığım için 45 derece mi? Biz neyi biliyoruz? Bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. O zaman alfa eşittir 30 artı 45'ten ne geldi arkadaşlar? 75 derece geldi. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. Ön yüzü yeşil, arka yüzü kırmızı olan bir ABC kağıdı C köşesinden x derecelik bir açıyla işaretli bölgeden kesilmiş ve daha sonra bu köşe AB üzerindeki F noktasına gelecek biçimde katlanmıştır. ACD açısıyla EDF açısı eşit ve x dereceymiş arkadaşlar. AEF açısı 48 derece ise x kaç derecedir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar şuradaki açım x dereceydi ve ben bu kağıdı katladığıma göre şu açım ne olacak artık? X derece olacak. Ve bu kağıt C köşesi F şu AB üzerinde F noktasına gelecek şekilde katlandıysa şuralarda ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. Gelin buraya AA diyelim. Bakın 2A artı 48 eşittir 180. Attım karşıya 2A eşittir 132. A ne geldi arkadaşlar? 66 derece geldi. O zaman A gördüğümüz yere hemen 66 dereceyi yazalım. Şurası 66 dereceymiş. Bir tanesini yazsak yeterli. Şurası 66 derece. O zaman 2x artı 66 eşittir 180 derece değil mi arkadaşlar? 2x ne geldi? 66'yı karşıya attım. 114 derece. X ne gelir burada? 57 derece geldi. C şıkkı doğru cevabım oldu.